Ne böyle ya? Aydınlatayım mı sizi?
Bundan üretilen limonlu dondurması, bu diğeri de kirazlı. Yani kirazlı, vişneli, karadutlu. Elif Hanım isterseniz. İsmim Neşet Yavuz. Ee, biliyorsunuz hani çok eskiden yıllardır devam eden bir limon üretimimiz vardı, limonlu dondurma. Biz bunu çığır açarak iki bin on altı yılında çiftçimize de destek amaçlı olarak e, kirazlı, örneğin Sayın Beyli kirazlımızı değerlendirmek amacıyla başladık. Aslında çok da güzel tutuldu ve Bucak'taki yetiştirilen e, çilekleri de ürünümüze kattık.
Evet, çilek, limon, kiraz, lavanta.
Evet.
Bölgede üretilenleri dondurma yapıyorsunuz. Nasıl? Bunun dondurma yolculuğu nasıl? Nasıl bir serinleten lezzet oluyor?
Dondurma yolculuğu nasıl? Ee, örneğin hani e, diğer dondurmaları yediğiniz zaman normalde hani serinleme oranı çok düşük iken bizdeki bir bardak e, dondurma tükettiğiniz zaman tamamen terlemeyi durduracak şekilde e, çok etkili bir soğuma ve <laughs> serinleme mekanizması diyebiliriz.
Talep nasıl? Günlük ne kadar üretiyorsunuz?
Günlük e, örneğin hani sekiz yüz dokuz kilo dokuz yüz kilo civarındaydı. Şu anda bir tonu aşmış durumda. bin, bin yüz, bin iki yüz kiloya çıktığı zamanlar oluyor.
Ne, nerelerden talep görüyor?
Şu an için yakın yerlerden örneğin hani Kadirli, İmamoğlu, Adana Merkez e, ve Mersin Anamur taraflarına götürüyor. Bu atadan babadan kalan bir mirası, bu bayrağı ben elime almış ve düşürmeme üzere devam ettirmekteyim.
Peki.
Coğrafi işaret istiyorum. Daha önce üç kez başvurdum. Ee, başvuruma yanıt alamadım. İnşallah denemeye devam edeceğiz. En az yedi çeşidi vardır. Sadece dikenli limondan e, olur. Çünkü neden? Dikenli limonun aroma e, oranı çok yüksektir.